Uygulamanın verdiği kodu bu kısma giriyorsunuz. Kod onaylandı diyecek. yüz liralık kodu hesabımıza eklemek ister misiniz diyor. Evet diyorum. Şimdi bunu ben size soruyorum. Kendi hesabınıza bu kodu eklemek ister misiniz? Bu da yapacağınız bakiye. Bunları biz yaptıysak merak etmeyin, siz de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Dediklerim harfiyen uyun. Siz de bin lira gibi seviyelere çıkabilin.
Baştan söyleyeyim, bu bedava internet alma videosudur. Introya bakmayın. Introda yanlışlıkla kod koymuşum. Bu videonun devamında bedava internet alacaksınız. Bu da dış ses olarak koyacağım. İlk on saniyesine aldanmayın. Daha sonra bedava kod değil de bedava internet videosuna dönüşecek video. Kusura da bakmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi devam ediyoruz.
Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Aşağıda bir yorum bıraktım. Video bedava kod isteyen var mı diye. Bu yoruma cevap vererekten bedava kodunuzu alabilirsiniz. Bana isminizi, soy isminizi yazmanız gerekiyor ki ben sizin kim olduğunuzu bilebileyim. Çünkü bazen iki tane isteyen oluyor, bazen üç tane kod isteyen oluyor. Farklı hesaplardan giriyorlar. Bende de o kadar kod yok. Sınırlı bir kodum var elimde. O kadar olsa keşke dağıtsam. İşte kalan kodları da size dağıtmaya çalışıyorum. Bu şekilde bedava kodunuzu alabilirsiniz. İstediğiniz gibi de harcayabilirsiniz. Toplamda da yirmi beş T L elli T L arası bir kod veriyoruz.
Bu kodları nereden veriyorsun diyenler oluyor.
Bu kodları elli bölüme yakındır. Google Play kod bölümü vesaire videolar çekmişiz. Bedava internet olsun. Bunları dağıtacağız yani kısacası. Referans gelirlerimiz oldu. Bunları toplayıp dağıtacağız. Bir de şunu söyleyeceğim. Kanallarınızı önermek istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Mesela bazı kanallar var. Büyüyemiyor ama gayet güzel içerikler hazırlıyor. yüz abonede, iki yüz abonede kalmış kanallar var. Veya daha büyümek isteyen kanallar olabiliyor. Yani bin aboneli, bin beş yüz aboneli. Bunları kanalımda önermek istiyorum. Hem bu sayede siz aboneniz artacak, izlenmeleriniz artacak, hem de gelirleriniz artacak. Bir de şu tarz hizmetimiz var. Genelde bunu katılı özel içeriklerde veya katılı özel abonelerimize sunuyoruz. Ama sizler de kullanabilirsiniz. Tabii ki de ücretsiz. Eğer kanalınız varsa veya kanal açmak istiyorsanız kanal inceleme hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Hem paralı versiyonu var hem de ücretsiz versiyonu var. Ücretsiz de daha kısa videolar oluyor. Paralıda da katılı özel olduğu için biraz daha uzun videolar geliyor. Yani daha fazla ayrıntı. Ama yüzeysel de incelenmesini istiyorsanız aşağıya yorumlar kısmına e-posta adresinizi bırakabilirsiniz. Ne değişiyor diye soranlar oluyor. Kanalınızda kötü yanları, iyi yanları, gelişmesi gereken yanları nasıl geliştirebilirsiniz veya kötü yanlarını nasıl iyileştirebilirsiniz gibi ekipman tavsiyeleri olabilir. Kullandığımız ekipman tavsiyeleri veya kanalın istatistiklerinden, ayarlardan vesaire düzeltmeleri içeriyor. Bunlar da takriben iki haftalık bir süreçte oluyor. Yani herkesin kanalına yapabiliriz ücretsiz olarak. Ama dediğim gibi bir iki hafta doluyuz. Hatta üç dört hafta bile diyebilirim. Şu anda çoğu YouTuber, YouTuber'dan talep var. Bir de şu var. E-posta adresini bana yollarsan kanalımda ne kadar istatistik var, para kazanma durumu, ka-, video istatistikleri, kanal istatistikleri ne var ne yoksa göstereceğim. Bunun için e-posta adresin gerekiyor. Yani seni kısaca kanala görüntüleyici olarak alacağım. Bir aylık kullanabileceksin. Kanalda ne var ne yoksa görebileceksin.
Cevaplayacağım yorumlarını. Ne kadarlık kod istiyorsanız da aşağıya yazın. Şimdi videoya geçelim. Selamünaleyküm, videoya hoş geldiniz. Bugün herkese on dolar değerinde Play Store kodu alacağız. Introda da gördünüz. Ne var ne yoksa sizinle paylaştım. Saklım gizlim yok. Şu an hatırlamıyorum ama ödemeyi galiba T L cinsinden yapıyordu. Hatta böyle kuruşları bile uygulamamız biriktiriyordu. Ama şunu biliyorum ki uygulamamız yabancı menşeli bir uygulama. Yani güvenebilirsiniz açıkçası. Ayrıca de e-postanızla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. E-posta adresinize dikkat edin. Kodlar gelmediği zaman spam'a düşebilir. Yani spam klasöründen alabilirsiniz kodunuzu. Bir de uygulamamız çok bilinmeyen bir uygulama. Yani çok tanıtıldığını açıkçası ben diğer kanallarda görmedim. Çok da güzel bir uygulama. Ben severek kullandığım bir uygulama. Tavsiye ederim. Mesela uygulamada şöyle bir olay var. Anket sistemi yerine birkaç böyle görev sistemi var. O görevleri yapıp beş kuruş, on kuruş, yirmi kuruş cebe atabiliyorsunuz. Çoğu uygulamada bunlar yerine görev puanı veriyor size. Bu uygulama direkt nakit olarak ödeme yapıyor. Yani yirmi kuruş, on kuruş direkt cüzdanınıza atabiliyorsunuz. Hatta böyle biriktire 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 yirmi beş T L, on T L gibi ücretler de yapabilirsiniz. Çok kolay görevleri var ve çok rahat bir uygulama. Şimdi dilerseniz uygulamayı nasıl yükleyebiliriz ona geçelim. Uygulamayı yüklemek için beş saniye bekliyoruz. Süremiz dolsun. Dolduktan sonra linke git diyorum. Reklam atayabilir. Reklam atadığı zaman reklamı kapatın. Tekrardan iki saniye bekleyin. Şu anda uygulamamızı açtı. Buradan uygulamayı yükleyeceğiz. Evet, videoya geçebiliriz. Yüklediğinizi sanıyorum. Şimdi arkadaşlar uygulamayı tanıtmak gerekirse uygulamamız Amerika merkezli yabancı bir uygulama. Bu yüzden dolar veriyor. Şimdi sen bu uygulamayı nereden buldun diyenler oluyor. Şöyle, Amerika'da e, en yüksek puanlı uygulamalara baktım ve bu uygulama vardı. Amerika'da gerçekten de çok tutmuş bir uygulama. Hatta şöyle söyleyeyim, siteye de girdiğimizde bakacaksınız. Bayağı bu uygulamadan para kazananlar var. Yani çok meşhur bu uygulamayı tanıtıyorum size. Türkiye'de ilk olabilir, fark etmez. Şimdi uygulamada şöyle para kazanıyorsunuz. Anket dolduruyorsunuz. Çok basit anketler ve İngilizce anketler tabii ki de. Yani anketleri sallasanız da hani İngilizce olduğu için kontrol edilmiyor anketler. Sadece doldurmuş sayılıyorsunuz. Yani doldurmanız anketleri de yetiyor. Şimdi anketlerden toplamda altı yedi tane doldurduğunuzda beş dakikalık, iki dakikalık anketlerden bahsediyorum. on dolarlık Google Play kodunuzu alabiliyorsunuz. on dolar kaç T L yapıyor abi? seksen T L civarı bir para yapıyor. Kur değişebilir, fark etmez. Ama bu kadar kolay. Günümüzde Google Play kodu alması hani Amerika veya işte yabancı ülkelerdeyseniz Avrupa Birliği olabilir, daha kolay. Ama Türkiye'deyseniz biraz daha zorlaşıyor. Ben de bu yüzden size yabancı merkezli uygulamaları tanıtmaya çalışıyorum. Bu yüzden daha fazla kazanabiliyoruz. Mesela uygulamaya geçtiğimizde anketlerden birine tıkladım. Bakın görevleri gösteriyor. Buradan Bitcoin alabiliyorsunuz. Bitcoin görevleri var. Ethereum görevleri var. Şimdi onları da geçeceğim. Bedava kod alabiliyorsunuz.
on dolarlık hediye çeki alabiliyorsunuz. Görevler çok basit. Mesela burada size en çok kazananları göstereyim. Bakın herkes Amerika merkezli kullanıcılar. Buradan da şimdi size referans kodumu göstermeden burayı sansürlerim büyük ihtimalle. Buradan shop kısmına girelim ve ne kadara ne hediye veriyor onlara bakalım. Mesela ilk girdiğinizde Bitcoin alabiliyorsunuz bir dolara. Yani bir dolarlık bir Bitcoin alabiliyorsunuz. Bu da sekiz T L'lik bir e, para birimine tekabül ediyor. Veya Amazon Gift Card, Google Play Gift Card alabiliyorsunuz on dolarlık. Bundan da toplamda on bin points yapmanız gerekiyor. on bin points yapmak kolay mı? Merak etmeyin, çok basit. Sadece videoyu devamlı izleyin. Şimdi söyleyeceğim, o kısma da geçeceğim. Hediyeleri gösterdim. Şimdi uygulamanın ana sayfasına dönelim ve görevleri tanıtayım. Görevler dediğim gibi çok basit. Sadece belli başlı görev yapmanız gerekiyor. Yani buradan elmas görevini yapın. Anket doldurma görevini. Gerisi zaten kolay, basit görevler. Ama en çok veren ne diye sorarsanız elmas görevidir arkadaşlar. Çünkü Amerika'da da en çok hani o kullanılıyor anket sitesi olarak. O yüzden daha fazla veriyor. Şimdi buradan göreve tıkladığımda rastgele bir tanesini tıkladım. Bakın beş dakikalık bir anket doksan dolar veya aynısı altı dakikalık bir ankette yüz yetmiş yedi dolar diye gösteriyor. Yani yüz yetmiş yedi points diyor. on bin points'i de tamamladığında on dolarlık kodunu alabiliyorsun. Şimdi bunlar en azlarıydı. En az verenler bunlardı. Şimdi büyüklere geçelim biraz da. Burada da görev yapıp para kazanabilirsiniz. Ama en aşağıda ben bir şey buldum arkadaşlar. NordVPN diye bir görev. Bunu indiriyorsunuz NordVPN'i, direkt dokuz bin kazanıyorsunuz. Ayrıca de şöyle söyleyeyim, bir bin yaparak da on dolarlık kodunuzu alabilirsiniz. Bu kıyamı da unutmayın derim. Şimdi dilerseniz hediyelere tekrardan dönelim. Ne var ne yok bakalım. Starbucks kodu alabiliyorsun. Buradan dediğim gibi Google Play kodu alabiliyorsun. on bin points istiyor buna da. on bin points'i de geriye kalan bin points falan kalıyor. Bunu da diğer anketlerden yapıyorsun. Şimdi ben sana tek tek diğer anketleri göstereceğim. Anket de yapacağız beraber. Çok basit bir anket olacak bu. Tekrardan ana sayfaya döndüm. Mesela en aşağıdan bir taneye tıklayalım. Bu tabii ki de daha basit bir anket hani elmas görevine göre. Burada da hepsi burada nokta com'dan görev yapıyorsun veya Binomo'dan görev yapıyorsun. İşte sekiz yüz veriyor, bin veriyor, bin iki yüz veriyor. Bunlar da bu şekilde görevler. Ama konumuz neydi? Anket doldurmaydı. En çok kazandıran da anket doldurma görevleri oluyor. Şimdi ana sayfaya dönelim. Başka anketlere bakalım. Şöyle baştaki açılmıyor arkadaşlar, nedense bilmiyorum. Herhalde daha aktif edilmedi. Surveys görevi. Onun yerine üsttekine tıklayın. O da yine aynısı. Burada da bir tane anket dolduracağız şimdi beraber. Bakın anketimize giriyoruz. Bu direkt anket sunuyor size. Buradan cinsiyet işaretliyorsunuz. Yaş vesaire soruyor size. Do- doğum tarihinizi işaretliyorsunuz. Böyle beş altı soru oluyor. iki dakikanızı falan alıyor. Bunu yapıyorsunuz direkt iki yüz üç yüz arası, dört yüz bazen. Görevine göre yirmi iki dakikalık görevler mesela beş yüz falan çıktı olabiliyor.
Siz de zaten siteyi açtığınızda görürsünüz, beş yüz çıkan illa vardır. Diğer görevlere de bakabilirsiniz buradan. Ama ben size üç görevi önereceğim. Take ve Surveys kısmı. Bunlar en çok size kazandıracak görevler. Bakın tekrardan söylüyorum. Buradan hediye çekine geldiğinde on dolarlık hediye çekini birkaç anket doldurmayla beraber alabilirsin. Bir de şu var. Bakın başta söylediğimi tekrar söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Bedava internet veya kod isteyen var mı diye bir yorum bıraktım. Oraya cevap vererekten bedava internet kodunuzu alabilirsiniz. Şöyle bir şey de var. Ee, aşağıya yazıyorsunuz. Abi ne kadar para kazanıyorsun? Ee, bu şu anda para kazanmıyorum açıkçası. Para kazandığımda size söz veriyorum. Gerçekten de samimi olarak göstereceğim. Zaten hani ben başında da dedim, e-posta adresinizi yollayın. Bütün istatistiklerime bakın. Mesela şu anda Maskeli Medya kanalı benim bütün istatistiklerime bakıyor. Hatta size gösterebilirim ne kadar süredir bakıyor. En son baktığımda on bir gündür baktığını gördüm. Ee, oradan da e-posta adresinizi bana yollayaraktan bütün ne var ne yoksa benim e, istatistiklerime, gelirlerime bakabilirsiniz. Zaten çok bir şey hani kazanamazsınız YouTube'dan. Kazanmak istiyorsanız da böyle büyük kanallar olacaksınız. İlk on bin kanala, yani ilk on bin abone çok bir şey vermiyor YouTube. Hatta beş bine hiç vermiyor yani diyebilirim. Çünkü ben bazı kanallarda soruyorum böyle. Abi ne kadar kazanıyorsun? Bizden büyük kanallara soruyorum. Abi diye hitap ediyorum onlara. Ne kadar kazanıyorsun? E, iki yüz elli üç yüz lira kazanıyoruz aylık diyor. iki yüz elli üç yüz lira da bir üniversite öğrencisinin burs parasıdır. Ya ben mesela şu anda burs alacağım ve burs param iki yüz elli lira. Veya işte K Y K'dan kalmak isteseniz bir yurtta üç yüz lira. O civarlarda para. Yani bu YouTube'dan aldığınız sizi idame etmez. Ama ek gelir olarak gerçekten de iyi. iki yüz elli üç yüz lirada kimse bu devirde kimseye vermez. Şimdi ben başta söylediğim gibi her şeyi size söyledim, anlattım. Videoda kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda da görüşürüz. Hoşça kalın diyelim.